Merhaba, bugün sizlerle beraber car parking oynuyoruz. Şimdi ilk önce size bir bu tırımı göstereyim. Böyle bir transport çizimi tır çok iyi. Ben çizdim arkadaşlar. Nasıl olmuş? Görüyor musunuz? Öyle bir uğraştım ki bunu çizmek için. Tam bir gün. Çok iyi olmuş. Bakarsanız bakın şurada mavi şeyler var. Bekleyin. Şurada mavi şeyler var. Onları ateşlerle yaptım. Çok iyi oldu. Arkadaşlar. Şimdi arabalarımı göstereyim. Böyle bir tırım var. Bir de böyle bir Ferrari'm var. Bayağı iyiler. Şimdi bu arabayı modifiye etmeyeceğim. Takas ederek iyi yapmaya başlayacağız. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha fazla böyle arabalar gelmesi, araba videoları gelmesi için abone olun ve like atın. Evet arkadaşlar, oyuna girdim. Şimdi birilerine takas isteği gönderelim ve sonra arabamızı süreriz azıcık. Oo, Passat. Arkadaşlar benim Passat'ım vardı. Kardeşime verdim. Kardeşim de bir tane arabayla takas etmiş onu ya. Arkadaşlar şurada arabayı göstereyim. Bekleyin. Bakın arabamıza. Ne kadar iyi, gördünüz mü? Çok iyi araba değil mi? Şimdi arkadaşlar birkaç kişiye daha takas isteği gönderelim. Arkadaşlar ben otobüsü çok seviyorum. Ay, YTT'yi falan da. Keşke YTT'm olsa diyorum. Uf, araba çok iyi ya. Ama nasıl bir araba ben hiç anlamadım böyle bir arabayı. Ya başka birisine gönderelim. Bu değil. Bu kötü. Buna göndermeyelim. Bu da kötü. Yani aynı kişi bu. Bu da kötü. Arkadaşlar ben belki araba süreyim. Bir de para toplamaya çalışalım. Arkadaşlar bir şey deneyeceğim şimdi. Şurada şu havadaki para var ya, onu almaya çalışacağım. Hatta dur arkadaşlar, onu alamayız. Bir de buraya takıldık. Arkadaşlar şimdi buraya geldim. Buradan gidip o parayı alacağım. Hadi bunun aga ben alamam ki ya. Kaçta gidiyor araba?
Arkadaşlar benim bir tane Pagani'm vardı. Öyle bir hızlı basıyor ki gitti bunu aldım.
Ya hiç yaklaşamadık bile. Araba uçmadı ya. Araba uçmuyor ki abi. Bu ne? Ben şunu nasıl alayım ya? Ulan birileri takat edelim çok iyi arabalarla. Ondan sonra bu arabayı alalım. Arkadaşlar şimdi birisine diyeyim mi? Şu anki herkes YouTube videosunda diyeyim. Şu an buradaki herkes YouTube'de. Arkadaşlar dedim şimdi acaba ne tepki verecek? Arkadaşlar acaba ne diyecekler ya, çok merak ediyorum. Arkadaşlar birisi he YouTube diye şey yazmış. Evet diyelim. Ve kanalımın ismi Mert Sami Oyun Kanalı. Arkadaşlar birisi he YouTube diye bir şey yazmış. Acaba takip ederler mi ya? Çok merak ediyorum.
Yani inşallah takip ederler yani.
Bilmem ki. Arkadaşlar bu konuşan da kardeşim. O var ya arkadaşlar, car parking delisi. Bir servis biraz önce istek gönderdi ama kabul etmedim. Canım istemedi çünkü. Arkadaşlar kardeşim car parking delisi. Sürekli car parking falan izliyor. Nedense ben de bilmiyorum. Arkadaşlar birileriyle yarış yapalım mı?
Arkadaşlar ben çünkü arabaları çok seviyorum.
Evet. Her şeyde araba ya.
Yatağımda bir de araba resmi var yani.
Evet arkadaşlar bana doğru söylüyor. Bir şunu yarış isteği gönder. Oyuncu gitti mi?
Evet gitti. Pazara git, oradakilerine gönder.
Şuna göndereyim. Sen külüstür bir şey.
Ya o kabul etmez ya.
Eder bence. Hatta etmez lan, külüstür zaten. Der ki yenileceğim.
İptale bas gitsin işte.
Ya
Motorun hasar gördü. Çabuk tamirciye git. Belki araban patlayabilir.
ne? Lan arkadaşlar arabamız patlayacak. Koşun.
Hemen şuradakine git.
Aa! Ne oldu ki?
Şu tamirciye git hemen.
Tamam gidiyorum.
Şuradan şuraya dön.
Ha, motor hasar görüyor. Hayır, çok korkuyorum. Arabamız patlar mı Sami?
Bilmiyorum, yanabilir. Tamam gir.
Ha, tamam oldu.
Biraz takas tekliflerine baksana.
Yok Sami. Hazırla borcu gel. Uf Lamborghini.
Göndersene yarış isteği.
Bu gerçek araba mı lan? Lan.
Hayır.
Bu oyunun sondaki araba ne?
Uf abi ne alaka ya?
Yok arkadaşlar kabul etmiyor ama. Arkadaşlar ya o araba var ya, ben hep bu soldaki arabayla karıştırıyorum bunu. Bir keresinde Bugatti ile onu takas ettim, sonra kardeşim bana hücum yaptı.
Arkadaşlar hani bir tane en baştaki kırmızı araba var ya. Abim gitmiş o beşinci arabayla Bugatti'yi takas etti.
Seviyorsan durma. Ha şurada bir sürü kişi var ya. Gidelim de bari birileri yarış yapak, siz de bakın. Seviyorsan durma, hadi devam.
Arkadaşlar abi biraz fazla kırıcı sürüyor da yarışta belki kırıcı.
Arkadaşlar şimdi yarışıyoruz. Evet. Şimdi arkadaşlar yeneceğim.
Sopayı meyvesi biri getirin.
Annem geldi. Hadi arkadaşlar yeniyoruz. Yeniyoruz. Galiba geldik. Evet geldik. Geldik ya. Çikili bike bike, çikili bike bike bike. Tıbı tıbı bike bike.
Böyle.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Daha çok böyle bir video gelmesini istiyorsanız takipte kalın.